Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün gözümüzü bakımla açtık gördüğünüz gibi. Sabah saat 9, evet tam gözümü açtığımda saat 9'du. Ondan sonra Egemen de kalkmıştı. Babam da kalkıp işe gidecekti. Dün bir hayırlı olsunuzu alırız. İmzalarımızı attık. Yani babam imzasını attı. Anlaşmaya vardı bir OSGB ile. O da bugün itibariyle hafta içi işe başlamış oldu. Hafta sonları izinli tatil. Anıl deseniz onunki karışık işler, onlara hiç girmeye bile gerek yok. Egemen'i de kreşe bıraktım. Anıl da bugün atışta olduğu için atıştan geldi. Bugün artık akşama kadar evde, hatta yarın öğlene kadar evde. Öğlende işe gidecek. Ben de bir vlog başlatmak istedim. Dediğim gibi bakımla gözümüzü açtık bugün. Saat 1'e geliyor sanırım. Sabah kahvaltısı olarak da dünden kalan spagetti yemiş olabilirim. <laughs> Yani yedim arkadaşlar, yine yedim. Neyse, şimdi güzelce bir dişlerimi fırçalayacağım. Ondan sonra da bakımlarımıza geçebiliriz. Bu arada maske olarak ne kullandın harika diyecek olursanız zaten gösterdim ama daha önce de size önermiş olduğum bu Cadoli'nin hangi maskesi? Detox, Instant Detox Mask. Gözenek maskesi bu arkadaşlar. Çok güzel bir gözenek temizleyici. Eğer ki gözenek temizleyici bir maske arayışındaysanız Kiehl's'ın maskesini duymuşsunuzdur. Çok meşhur, çok güzel bir maske. Bir de yumurtalı bir maske vardı. Skin Food isimli bir markanın sanırım. Bu da Cadoli'nin ve Cadoli gerçekten içeriği çok temiz markalardan bir tanesi. Bilginiz olsun. Şimdi hemen dişlerimi fırçalamaya geçiyorum. Bunun için de böyle bir soru geldiği için göstermek de istedim. Signal White Now Detox anında beyazlık kil minerali Hindistan cevizi özü. Bunu kullanacağım.
Bir de üzerinden şöyle bir Listerine'in beyazlatıcı, sadece 2 haftada daha beyaz dişler dediğim suyunu kullanacağım. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Evet, diş temizliğimizi yaptığımıza göre şimdi de yüzümüze tekrardan geri dönebiliriz. Maskemizi gösterdik. Yine daha önceki videoda göstermiş olduğum gibi La Roche-Posay'in peelingini kullanıyorum. Şöyle biraz elime alıp güzelce yüzüme yediriyorum bunu. Bu ince peelingler yüzünüzdeki o kararmaları, lekeleri, güneş sonrası oluşan çilleri beyazlatmada, aydınlatmada çok etkililer. Bunun üzerine normalde güneşe çıkacak olursanız eğer güneş kremi muhakkak uygulamanız gerekiyor. Tekrardan bir uyarı yapmış olayım. Sonra da Yves Rocher'in nemlendiricisini kullanacağım bugün. Bu biraz yoğun bir nemlendirici. Havada soğuktu açıkçası. Bir de duştan da çıktım. O yüzden cildimi güzelce nemlendirmek istiyorum. Cilt nemlendirmek çok önemli arkadaşlar. Krem sevmeyenleriniz vardır aranızda, biliyorum. O hissi, o yapışkanlık hissini sevmiyor olabilirsiniz. Ama bunun için de su bazlı nemlendiriciler kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten cilt nemsiz olmaz ve susuz da olmaz. Bakmayın benim su içmediğime, siz muhakkak günde en az 2 litre su içmeye özen gösterin. Ben içemiyorum. <sighs> Şöyle yine L'Oreal'in mucizevi yağını kullanıyorum. Gözaltım için. Bu da bu kadar falan kaldı. Bununla yine her zaman uyguladığım bir krem değil. Şöyle göz çevremi. Her zaman uygulamıyorum bunu arkadaşlar. Duştan duşa, yani 2 duşta bir filan. Normalde bunu her zaman uygulayanlar var. Bilmiyorum, ben galiba üşeniyorum gözlerimi nemlendirmeye sanırım. Sonra geldik saçlarımıza. Şöyle bir markanın Milk Therapy isimli sıvı saç kremini uygulayacağım. Bu anında saçları yumuşatıyor ve çok güzel yapıyor. Çok güzel açmanıza yardımcı oluyor daha doğrusu. Ve saç yağısı olarak da Selection Keratin. Ya keratin isimli, keratin içeren Şu kadar alıyorum. Yağlar kullanın saçlarınıza. Hele ki boyalı ise. Malumunuz benim de saçlarım boyalı ve keratine ihtiyacı var. Bu yağdan çok aşırı memnunum. Mesela şu yağ onun gibi değil. Şu. Sanki saçımı daha çok sertleştiriyor. Ama bunu da kullanıyor muyum? Tabii ki de kullanıyorum. Banyoda duruyor yani o da. Saçlarımızı güzelce tarayalım şimdi. Bu kadar yeter sanırım. Tarağım da bu. Bunları tekrar tekrar gösteriyorum. Sıkılanlar olabilir. Ay sen de sürekli aynı şeyi gösteriyorsun diyenler de olabilir ama arkadaşlar yeni katılan <laughs> arkadaşlarımız var aramızda. O yüzden hani onlar da bilsinler diye gösteriyorum ve her zaman kullandığım şeyler yani bunlar benim. Severek ki arada soruyorsunuz. Dediğim gibi geçen de mesela diş macunumu soran olmuştu. Özellikle yine bu videoda ona yer vermek istedim. Bu sebepten dolayı. Yanlış anlaşılmaların önüne geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten YouTuber'lara çok aşırı tepkili yorumlar geliyor. Tamam, benim o kadar şu an bir abone sayı mevcut değil. Ama yani baktığım zaman genellikle hani kadın YouTuber'ları izlediğim için söylüyorum bunu. Mesela kadına demediğimizi bırakmıyoruz. Ya ben kendimi de katıyorum, bakmayın ama ben hiçbir şekilde yorum yapmıyorum arkadaşlar. Çok sevdiğim, çok beğendiğim bir vlog olduysa işte ay bayıldım ne kadar güzel bir vlogmuş. İşte ellerine sağlık, gerçekten sen buna emek harcıyorsun gerçekten. Şöyle. Gerçekten çok severek izlediğim bir vlog oldu diyorum. Ama mesela beğenmediğim bir şeyde kalkıp ay çok kötü, işte niye bunu aldın ki, niye bunu giydin ki, işte sen de parayı buldun sonradan böyle mi oldun falan filan gibi mesela yorumlar çok görüyorum. Çok yanlış bir şey yani, benim yorumu soracak olursanız kesinlikle böyle şeyler söylemememiz gerektiği. Yani kadın çalışıyor, alıyor, yani kendi parası, eşinin parası, ne bileyim. Hani bu kadar ince ayrıntılara girmeye gerek yok. Ben karşınızdakinin de insan olduğunu unutmayın. Onun da duyguları var, onun da düşünceleri var. Hani kırmaya gerek yok. Böyle yorumlar yapmaya gerek yok. Saçlarımla böyle hafiften bir kuruttum. Aşk yaşadığım rujumu tekrardan siz sırf video <laughs> çekiyorum diye süreceğim arkadaşlar. Numarasını soran olmuş. 210 Milk Chocolate mat serisinden. Hemen onu bir sürüp geliyorum.
Rujumu sürdüm. Şimdi hemen gidip güzel bir kahve yapalım kendimize. İkisi bir arada içeceğim sanırım. Evet, şu an canım ikisi bir arada çekti. Türk kahvesiyle çok fazla aram yok. Midemi bir ekşitiyor gibi hissediyorum. Ha, bu hiç içmediğim anlamına gelmiyor. Tabii ki de içiyorum, seviyorum. Ama dediğim gibi şu kafamdakini de sırf video çekiyorum diye şu an size güzel <laughs> gözükmek için çıkarmayacağım. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. Tabii ki de bununla gezmiyorum evin içinde. Ama sırf bugün video günü. Sonuçta iyi güzel görünmek lazım. Yoksa burcu da sürmezdim. Hadi gidelim o zaman. Işıklarımızı kapatalım. Güzel bir kahve içelim. Telefonumuzu da alalım. Saat kaç? 13.01. Hatırlatma da gelmiş. Işıkları kapatalım. Yine çamaşır atmam lazım ama vallahi artık çamaşır atmaktan da gına geldi bana. Çok ciddiyim. Aa, o ses ne? Ha, tam kapatamamışım ışığı. Hemen su kaynatayım. Akşam ne yemek yiyeceğiz ya? Akşam yine yemek derdi var. Sabahtan şu kettle'ımı da güzelce şey yaptım. Pas ve kireç çözücüyle temizledim. Üstünü de temizledim. Makarnamı, ocağımı da sildim lütfen. Lütfen yapmış olduğum güzel şeyleri göstermek <laughs> istiyorum. Böyle ocağımı da güzelce bir temizledim arkadaşlar. Çok titiz bir kızım, görüyorsunuz. Çok da inanmayın. Bu kadar suya gerek yokmuş. Hemen ısıtalım. Fiş yerini görebilirsem eğer daha güzel olacak tabii. Akşam ne yemek yiyeceğiz? Anıl. Fasulye mi? Diyorsun. Heh. Hangi Nescafe'den? Şu Nescafe'den. Nescafe içer misin? Nescafe. Tamam. Nasıl? Damla sakızlı, tamam. Bir tane damla sakızlım var. Ben kendime ne yapayım? Şu açılmış gibi ya. Bunu mu yapsam? Dökülüyor yoksa fındık. Şu fındıklı, bu da damla sakızlı. Şöyle. Ben o zaman fındıklı yapayım kendime. Bir de Jacobs'un şu var arkadaşlar. Dur gösterebilirsem. Şu ikisi bir aradaydı, çok seviyorum. Yumuşak içimde çok güzel oluyor gerçekten. Nescafe'ninkiler biraz daha ağır. Bir de Egemen'e o olayı ben size anlatmadım. Burnuna boncuk kaçtı. Şöyle koyayım da öyle anlatayım.
Egemen'in burnuna boncuk kaçtı arkadaşlar. Size bir aralar bahsettiğim kötü bir olay yaşadık sağlık sorunuyla ilgili dediğim olay. Kreşte Egemen'in burnuna boncuk kaçmasıydı. Böyle küçük bir yassı bir şey, boncuk da değil. Doktor doktor gezdik. En son Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki çıkarabilmişti. Sonra o günden sonra çocuğun burnu akmaya başladı. Aslında çıkarıldı yani, hani hiçbir sorun olmaması lazım. Aradan 3 hafta geçti. Hatta 1 ay olacak. Tabii bugün en kaçı? 1 ay oldu arkadaşlar. Tabii o sırada üşüttü falan, antibiyotik kullanmaya başladık. Çocuk hastanesine şeye götürdük. Ondan da bahsetmiştim antibiyotik kullanmaya başladık diye. Şu Augmentin'i verdi doktor. Dün de kulak burun boğazcıya götürdük. Hani tamam üşüttü o yüzden burnu akıyor ama ne olur ne olmaz içimiz rahat etsin diye burun aspiratörü ile burnun içini temizlememiz gerektiğini, sinüzit olduğunu söyledi. Şöyle yine bebekken kullandığımız şeylerden verdi. Ne diye geçiyor bunun adı? Şaşe miydi? Hani böyle deniz suyu gibi. Şu aspiratörün ucu. Bu da aspiratör. Artık Egemen'in burnunu bunlarla çekiyoruz. Yine Egemen için kullandığım vitaminler aynı arkadaşlar. Aynı vitaminleri kullanıyorum. Aramızda yeni gelenler olduysa eğer onlara da göstereyim. Özellikle şu kış aylarında propolis kullanmaya özen gösteriyorum. Bu BO. BEEO markasının propolis arı sütü. Şu kadar kalmış. Açıkçası yazın çok fazla kullanmadım, ne yalan söyleyeyim. Bir de şöyle Möllers'ın balık yağsını kullanıyorum. Bunu Egemen çok seviyor. Bu elmalı bir balık. Çok pardon. Doğal tutti frutti aromalı. Benim aklımda elmalı olarak kalmış. Çünkü ben aslında elmalı <laughs> almak istiyordum. Ama yorumlara bakarak bunun daha çok sevildiğini görünce tekrardan bundan almak istedim. Bisküvilerimizi koyalım.
Arkadaşlar film izlerken şimdi canım ne çekti biliyor musunuz? Anıl hamburgerden bahsetti. <laughs> Şunlar evde yoktu. Bir tane uzman kasaptan hamburger köftesi, bir tane Unu'nun büyük susamlı hamburger ekmeği, bir de şöyle Kühne'nin Cücü isimli kornişon turşusunu ekledik sepete. Migros Hemen'den hemen bunları sipariş edip artık ne bulursam ekleyeceğim. Aa, kolamız var mı? Var. Tamam, kolamız da var. Hadi. Şu an dizimizin son 2 bölümündeyiz. 8. bölüme geldik. Bu camlı sahneyi, neyse spoiler vermeyeyim izlemeyen varsa aranızda eğer. Gerçekten son zamanlarda izlediğim en güzel dizilerden biri diyebilirim. Hani çok heyecanlı, çok iyi geçiyor. Tabii bazı kısım sahneleri uzatıyorlar ama olsun. Yine de <laughs> sevdim yani. Bu 8. bölümde 30 dakikalık bir bölüm, 32 dakikalık falan. Öyle. Size de bir bilgi vereyim dedim açıp. Hala malzemelerimiz gelmedi. Malzemelerimiz arasında da turşu yokmuş. Turşusuz diyeceğim. Ben de hamburgeri aslında turşulu yemeyi çok severim. Bekliyoruz. Ürünümüz geldi. Hemen yapalım, yiyelim. Makineyi çalıştırmamız lazım biliyor musun? Makine dolmuş.
Çok büyük.
Ha, bu büyük ekmek.
Hı hı, tabii.
Hava karanlık bugün. Ha, bu kaç tane?
3.
Şöyle arkadaşlar. Hamburger köftemiz ve hamburger ekmeğimiz. O zaman biz hemen yapmaya başlayalım. Hamburger köftelerimiz pişiyor. Ekmeklerimizin içini de açacağım şimdi. Hemen pratik bir atıştırmalık olsun istedik. Aslında patates de kızartasımız vardı ama kızartmadık, üşendik. Bir de zaten ocağın şeyleri de yıkanmaya gittiği için parçaları makinede çalıştırdım. O yüzden öyle bir fırsatım şu an için yok. Neyse ben hemen buraları bir halledeyim. En son halini gösteririm.
Evet, geldik yine buraya. Arkadaşlar size son zamanlarda en çok tercih ettiğim maskaraları göstermek istiyorum. Şöyle düşündüm düşündüm maskaralardan, bugün maskaralardan gitmek istedim. Madem biraz bakım filan da yaptık, maskaraları anlatacağım size. Kullandığım, memnun kaldığım, elimde de bitenler var tabii, onları da bir boşaltmam lazım. Hatta bayağı bir maskara <laughs> çıktı şu an. Evet, devam ediyor. Başka var mı? Var mı arttıran? Yok. <clears throat> Şimdi şu Flormar'ın bir maskarası. Zaten çoğumuz bunu biliyorsunuz. Biliyoruz yani. Kıl bir fırçası var. Eğer ki volüm istiyorsanız bu maskara gerçekten çok çok işe yarayan bir maskara. Fiyatı tabii ki yine artmıştır. Ben aldığım zamanlarda bile artmıştı. Bu maskara biraz örümcek ağı yapabilir. Dikkatli olmalısınız. L'Oreal'in Air Volume Mega maskarası. Bu da güzel. Kullandığım maskaralardan. Şu maskarayı açıkça sevmedim. Elfimi maskarası bu. Çünkü fırçası böyle nasıl söylesem küçücük. Yani alt kirpiğe anca. Odaklar mısın canım? Alt kirpiğe anca hitap eden bir maskara. O yüzden ben bunu açıkçası çok sevmedim dediğim gibi. Şu maskara efsane bir maskaraydı. Lancome'un Merci Big maskarası. Fırçası da gerçekten çok güzeldi. Şöyle bir fırçası var. <clears throat> Şu an beni odaklıyor. Neyse, böyle bir fırçası var arkadaşlar. Ama bu bitti. Fakat atmaya kıyabiliyor muyum? Hayır, kıyamıyorum. Bu sevdiğim maskaraların fırçasını yıkayıp diğer maskaraların içine batırıp tekrardan sürmeyi seviyorum çünkü. Yine volüm isteyenler için Deborah'ın bu maskarası gerçekten çok güzel bir maskara. Bunun fırçası da yine bu şekilde. Ben çekileyim. Şöyle bir maskara fırçası var. Yine bu da volüm isteyenler için. Ben volüm maskaralarını sevdiğim için gösteriyorum. Hani volüm veren, hacim veren. Bu Golden Rose'un, bunu sanırım A101'den almıştım. Burcu Çakmak'ın kullandığı maskaraymış. Çok fazla beğeniyormuş. Ama ben sevdim mi? Hayır, ben sevmedim. Benim kirpiklerim hiç iyi gelmedi. Aksine kirpiklerimi aşağı döktü, söndürdü yani. Bu MAC'in bir maskarası. Bu maskarayı da yine çoğunuz biliyorsunuz. Çok güzel bir maskara. Şöyle göstereyim.
Bu da gayet güzel, kullanışlı. Hem kıvırıyor hem hacim veriyor. Yani çok fazla hacim olmasa da kıvırma özelliği daha yüksek. En azından bende öyle bir etki yarattı. Bu Maybelline'in maskarası. Hatta bunu ben videosuna çekmiştim. Bu da gayet güzel bir maskara. Sevdiğim, kullandığım maskaralar arasında arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Sky High ismi. <clears throat> Bunu da zaten kara borsaya düşen bir maskara bu. Hepimizin bildiği, severek kullandığı. Hatta yeni formülü de çıkmış. Yani bunu of, yani gerçekten bu maskara efsane. Ama ben de daha doğal duran bir maskara. Ben çok fazla doğal duran maskaraları açıkçası sevmiyorum. Şöyle Max Factor'ın bir maskarası var. Bu da meşhur bir maskaraydı. 2000 kalori. Yanlış <laughs> söylemeyeyim sonra. 2000'li bir şey işte. Böyle bir fırçası var. Bu da yine hacim ve volüm sevenlerin vazgeçilmezi ve kıl bir fırça. Şu maskara, bir şey söyleyeyim mi? Bir sürü gidip başka maskaralara para vereceğinize sadece bu maskaradan alın. Başka hiçbir şey gerek yok. Kirpikleriniz düşük olabilir, kısa olabilir, cılım, yani güçsüz olabilir. En iyi gelecek maskara bu diyebilirim. Çok güzel. Gerçekten de dediği gibi lifting etkisi veriyor. The 4CS Lash Lift. Bunu kullanın muhakkak. Kim o? Mesaj atan? Ha, Anıl. Anıl bana Instagram'dan <laughs> gönderiler gönderiyor. Bu Lancome'un bir maskarası. Hypnose. Bunu da çok severek kullandım ama kurudu. Bebeğim kurudu. Bakın. Bu da çok güzel bir maskaraydı arkadaşlar. Bunu da çok severek kullandım. Ve Chanel tabii ki. Yani Chanel'le şu yarışır, o kadar söyleyeyim. Ya Chanel'in fiyatı nerede, bunun fiyatı nerede? Tabii bununki de arttı ama Chanel muhteşem yani. Kesinlikle hiç bitmesini istemediğim maskaralardan. Muhteşem bir maskara. Eğer ki imkanınız varsa bundan koşun alın yani, o kadar söylüyorum. <clears throat> Ceylan göz etkisi veren Bambi Eye. Bunu da çoğunuz biliyorsunuz. Bu da çok güzel bir maskara. Şu an güncel fiyatları ne kadar oldu bilmiyorum. Bunun fırçası böyle bu şekilde. Eminim yine artmıştır. İndirim zamanı yakalıyoruz. Ve yıllar önce keşfettiğim ve Aslı Özdel'de gördüğüm bir maskaraydı bu. Felin. L'Oreal'in Felin maskarası. Migros'tan aldım, Migros indiriminden. Bunun fırçası da böyle bu şekilde arkadaşlar. Bir de L'Oreal'in Teleskopik isimli bir maskarası var. Böyle fırçası incecik. Hatta ben onu ilk gördüm. Bu ne? Bu hiçbir işe yaramaz ki. Bu nasıl bir maskara falan diyordum kendi kendime. Ama o da efsane, aklınızda bulunsun.
Böyleydi. Bunları göstermek isterim size arkadaşlar. Kullandığım, memnun kaldığım. Eğer ki yine başka bu türde videolar çekmemi isterseniz bana söyleyebilirsiniz. Mesela kullandığın aydınlatıcı. Hani en çok memnun kaldığın, en çok sevdiğin veya herhangi başka bir şey. Şunları yerleştireyim. Hani onlardan da gösterebilirim sizler için. Çünkü ben en çok maskaracıyım. Ya maskarası, yani her şey, hiçbir şey sürmeden, hangi şeyi sürmeden dışarı çıkamazsın derseniz ben şey derim, maskara derim. Maskara sürmeden dışarı çıkamam arkadaşlar. O kadar ki seviyorum. Bunu buraları sonra düzeltirim. Dediğim gibi eğer ki başka ruj olur, yine aydınlatıcı olur, allık olur, efendime <laughs> söyleyeyim yani bronzer olur, fondöten olur. Yani fondöten hep alıyorum alıyorum ama kullanmıyorum. Genellikle aydınlatıcı kullanmayı daha çok seviyorum. Yani göz altına sürülen kapatıcıları. Böyle umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir vlog olmuştur. Gerçekten <laughs> bugün ne çektim, ne yaptım ben de bilmiyorum. Saat 3'ü geçiyor. 5 gibi Anıl Egemen'i almaya gider. Egemen'i güzelce yemeğini yediririm. Biraz kestirme yapar, şekerleme yapar. Bir saat falan uyur, uyanır. Akşam da babam gelir. Hep beraber yemeğimizi yeriz inşallah. Böyle bir günde arkadaşlar. Gerçekten hava da kapalı. Dışarıda çıkasım gelmedi açıkçası. Umarım sevmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de bana abone olmayı unutmayın. Bir sonrakilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.